Bir de meşhur tatlınız var.
Bunun e, kıvrım diyoruz biz buna.
Kıvrım diyelim. Evet, kıvrım.
Bu kıvrıla kıvrıla yapıldığı için kıvrım ismini almış.
Kıvrım. Nasıl yapıyorsunuz? Bir de bunu anlatır mısınız bana?
Bir tane yumurta koyuyorum ben bir tepsiye. Bir tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı sirke, az bir çay kaşığı da soda koyuyorum. Bunları karıştırıp hamurunu yoğuruyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında olacak şekilde yapıyoruz. dokuz tane beze oluşturuyorum bu hamurdan ben. Onları açıyorum. Üzerine açtıktan sonra yufka büyüklüğünde şeklinde açıyoruz. Üzerine bol ceviz serpiyoruz. Elimizle serpiyoruz. Ve yanlardan kıvırarak topluyorum. Dolayarak e, göbek kısmını oluşturuyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde e, yufkaları açıp kenarlarını dolayarak e, tepsiyi yapıyoruz.
Sonra bunu üstüne ne döküyorsunuz?
Fırına veriyoruz, piş, pişiriyoruz tabii. Üzerine e, şerbet yaptığımız şerbeti döküyoruz.
Peki yağ ma şeyi yok mu bunun?
Tabii piş, e, fırına vermeden önce kesimin, kesimini yapıyoruz bunun. Kesiminden sonra e, ısıtmış olduğumuz, ocakta ısıtmış olduğumuz, çok güzel ısınması lazım yağı. O zaman daha güzel oluyor.
Hı.
Dökünce böyle e, kızarması lazım.
Sıvı yağ mı?
Sıvı yağ isteğe göre, ben sıvı yağ kullanıyorum genelde. İsteyen olursa margarin de koyabilir.